Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Selam arkadaşlar. Bugün size XP koridorunda Lukas oynayacağım.
Hepsini ez ve geç.
Kanalıma hoş geldiniz.
Minyonlar doldu.
Nasılsınız? İyi misinizdir umarım.
Bu kutsal canavar alayınızı şamarlayacak.
Şu rakibe tekrar bir bakayım. Fiziksel botla başlayalım. Buraya da iki tane şöyle bam bam.
Yeni nesil öyle fenaslar ki eski günleri özlememe bile fırsat vermiyorlar.
Bugün bayram. Herkesin bayramını kutlarım. Bayram videomuz geldi. Bakalım maçımız nasıl geçecek. Karşımda Dairot var. Dairot da bozuk. Benim pik de bozuk. Ne yapacağız bilmiyorum.
Şimdi yedim seni.
İkimiz de sağlam oynarız yani buraya.
İlk kan.
Oo. Taş.
<clears throat> Kimse bir şey görmedi değil mi?
Taş attı ya.
Saldır!
Bu kutsal canavar kimseden korkmaz.
Misillemeye basmadım bilerek.
Ama gözünü seveyim Silvan'a duyma.
Neyse sağlık olsun. Hiç problem değil.
Takım arkadaşın katledildi.
Çengi'yi de düşürdüler.
Teşekkürler.
Orada ADC'yi düşürmezseniz yandık.
Oğlum var ya, menüdeki her şeyi yiyebilirim. Hem de dönüşmeden.
Kral o.
Tamam.
<laughs> Halledeceğiz, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Halledeceğiz.
Eğlendir beni hadi. İşte bu tam krallara layık.
Gök gürültüsüyle bir başlayalım. O hala çalıda.
Geri çekil.
%100 eminim.
Gözünü kırpma.
Geri çekil.
Biraz safe kalalım. Dairot'un o erken hasarı çok fazla. Al minyonunu.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Atlamayı düşünüyor.
Saldır!
Gözünü kırpma.
Tamam, sıkıntı yok.
Ben burada oldukça Lorian İmparatorluğu'nun güneşi
Düşman katledildi.
Biraz safe kalalım.
asla batmayacak.
Takım arkadaşın katledildi.
4 olayım, görüşeceğim seninle. Azıcık acele etme.
Şimdi yedim seni. Ye kafana.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Anca bıdı bıdı yap, sıfır icraat.
Gel gel gel. Gel.
Geri çekil.
Oğlum gel işte, gel gel gel.
Katledildin.
Gel be.
2'de 2 attı.
Fena bir sondu.
よくやった。
Pes edeceğime eşek olurum daha iyi.
Bu Gürcistanlı suyu ne yapıyor? 1-1 gidiyor.
Gözünü kırpma.
Buraya kadar.
Alır orayı. Geliyorum. Saldır.
Saldır!
Şu minyonları bir kaçırmayalım.
Yanında Lukas abin olduğu sürece tüyüne bile dokunamazlar. Ye kafana!
Ultim geldi.
Ah, bak bunu yapmayacaktın.
Oğlum ben Lukas'ım, bir sakin ol ya.
Yine şamarlanmak istiyorsan güçlen de gel.
Karşında Lukas var.
Her zaman %100'ümü ortaya koyarım. Bu benim kanımda var.
Yani içeride kesemez herhalde onu diye tahmin ediyorum. Güzel. Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Alırız, onu da alırız. Hop. Bam bam.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Kimmişim söyle bakayım. Evet, Lukas.
Orada suyu yediler ama yapacak bir şey yok. Bir adım geri.
Hey, kim kemirdi bunu?
Ayaz alacağım.
Geri çekil.
Aa, <laughs> boş verelim.
Rakipte can çeken kahraman çok var.
Bensiz hiçbir şey beceremez onlar.
Toplan.
Ve sohbetimize devam edelim arkadaşlar. Bir anda maç hararetlendi. Yani kötü başladık ama şu an iyi gidiyoruz. Durum, skorlarımızı topladık. Bayramınız umarım iyi geçiyordur.
Takım arkadaşın katledildi.
Seni temin ederim. Sadece bir bakışımla bile onları zınlatabilirim.
Sevdiklerinizle. İyi bir maç çıkaracağım size inşallah. Gir gir.
Gözünü kırpma.
Oyna oyna oyna. Oyna oyna oyna. Hiç sıkıntı yok. Hop. Bitti o. Dairot bitti artık. Dairot diye bir şey yok bu maçta.
Anca bıdı bıdı yap. Sıfır icraat.
Artık Lukas var.
Toplan.
Lukas'ın gücünü göstereceğiz ona. Oyun başında o agresifliğini bitirdim.
Saldır.
Ben burada oldukça Moniyan İmparatorluğu'nun güneşi asla batmayacak.
<laughs> Duvara da skill atmazsın be adam.
Takım arkadaşın katledildi.
Kaçmak için attım daha doğrusu. Yalan söylemeyeyim. Kuleden vuruş almayayım diye attım.
Yanında Lukas abin olduğu sürece tüyüne bile dokunamazlar.
Çıkalım. Kule altında takasa gerek yok. Gördüm, geliyorum.
Takımın bir kule yıktı.
Oynarız. Oynarız, saldır.
Oğlum var ya, menüdeki her şeyi yiyebilirim.
Atlayabilecek mi?
Hem de dönüşmeden.
Geri çekil.
Gel gel. Gel.
Takım arkadaşın katledildi.
Seninle bir kapışalım iyice.
Eğlendir beni hadi.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Ne oldu?
Düşman katledildi.
Yine şamarlanmak istiyorsan güçlen de gel.
Oyun başında artistlik yapıyordum.
Kuleniz yıkıldı.
Havam bir söndü sanki.
Ah, bak bunu yapmayacaktın.
Ha, gel giyeyim, ben devam ederim oraya, gel. Gel beni kesersin orada.
Ye kafana.
Gözünü kırpma.
Aynen. Aynen aldım beni. Ama şu kaplumbağaya bir gelin.
Bu kutsal canavar kimseden korkmaz. Ama gözünü seveyim Silvan'a duyma.
Kaplumbağaya gelin. Minyonlarımı alacağım.
Bu yeni nesil öyle fena ki eski özenime bile fırsat vermiyor.
Geliyorum, bekleyin beni. Ultim dolmadı daha. Hem şu minyonları biraz iteyim.
Ye kafana. Gözünü kırpma.
Oğlum sen akıllanmayacaksın. Ben o agresifliği haritada yakın olmasalar yapar mıyım? Yapmam. Oğlum ilk ne suru? Sur ne alaka şu maçta? Ah önümü iyi kesti ya. Oyun oyna. Ölür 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 ölür. Şu orta kuleyi tutalım.
Eğlendir beni hadi.
Ya öyle de oyun olmaz. Aldık bunu. Güzel. Güzel olsun. Bir tane kain alalım hemen.
Her zaman yüzde yüzümü ortaya koyarım. Bu benim kanımda var. Seni temin ederim sadece bir bakışımla onları zırlatabilirim. Ye kafana.
At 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 şu. Güzel. Çok güzel be. Ama kulem gidecek. Yani yapacak bir şey yok şu an için ona.
Yere bandı yapıştırıp kapışmaya devam.
Ama en azından ikinci kuleye bir yetişebilirsem çok güzel olacak. Ama takım yani ben takıma çözemedim ya. Takım bir şeyler yapıyor ama.
Önümdeki her şeyi yiyebilir. Hele dönüşmeden.
Kim 05? Ya olur ya olur. Tanko ölecek tabi.
Ye kafana. Her zaman yüzde yüzümü ortaya koyarım. Bu benim kanımda var.
Ya bak şuraları bir koridor tutun. Ben buna saldırırım saldırırım da koridor tutmak lazım.
Gözünü kırpma.
Nereye kaçacaksın? Şunu uzaklaş uzaklaş.
Anca bızı bızı sıfır icraat.
Lan oğlum. Uzaklaşın be.
Ya Louis'nin skill'leri içerisinde yanımda niye duruyorsun? Şuraya bak. Şuraya bak. Kuleyi tut. Kuleyi, kuleye. Kuleyi tut. Mi alamaz o ordu. Ya şu rakip kahramanları da bilmek lazım takımda. Ya sadece kendi takım üyelerini bilmeyeceksin. Oynadığın kahramanı bilmeyeceksin.
Katledildi.
Kaçmaya çalışıyorum. Louis'nin skill'in içine çekiyor inatla beni ya.
Düşman katledildi.
Gir Lord'a. Lord'a gir.
Lord'a saldır.
Gel.
Bu yeni nesil öyle fena ki eski günleri özlememe bile fırsat vermiyor.
Gel. Şunu alacağım ya. Hasara ihtiyacım var biraz.
Ye kafana. Ah, bak bunu yapmayacaktın.
Tamam. Güzel.
Lord'u katletti. Kuleniz saldırı altında.
Ne diye eskiden kaytarıyorsun ki?
Tamam. Çek, bir can dolduralım. Bir çık kankam. Bir çık da can dolduralım.
Ben burada oldukça Moniyan İmparatorluğu'nun güneşi asla batmayacak.
Ya Clint içeride normalde senin yini kesebilirsin.
Katledildi.
Ne var item?
Seri katil.
Yani bir doğa alsan sağlıklı olur sanki ya.
Kuleniz yıkıldı.
Yani Clint'e çok tercih edilmiyor biliyorum ama yani bu maça tercih edilir.
Kuleniz saldırı altında.
Sadece bir bakışımla bile onları zırlatabilirim. Gözünü kırpma.
Görüşte kimse yok. Yok oğlum, beni tutsan ne yazar, tutmasan ne yazar. Güzel. Güzel. 2 kill aldık. Devam. Şuraya girebiliyor muyuz? Giremedik. Sağlık olsun.
Oğlum var ya, menüdeki her şeyi yerim.
Şu benim tarafımı hemen bir iteceğim.
Hem de dönüşmeden.
Oraya oynamasaydınız ya. Durun. Az bir kule açayım. Bir kule açalım.
Her zaman %100'ümü ortaya koyarım. Bu benim kanımda var.
Bir kule açalım. Bekleyin bir. Keserim ki seni. Seni keserim.
Katil.
Gözünü kırpma.
Bir kuleyi yıktın.
Neyse. Bir adamlar gelecek çünkü. Ondan bir çekilmem lazım.
Şimdi yedim seni. Ye kafana.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya kimse yok mu?
Katledildin.
Ya
Fena bir sondu.
şimdi yanımızdaydınız ya. Şimdi yanımızdaydınız ya. Güzel. Helal olsun suyu. Ya şimdi yanımdalardı ya. Bir Lolita var. Clint zaten Allah'a emanet. 1-4-2. 3 kişi oyun oynuyoruz ya. Suyu onu keser mi? Kesemedi. Mia geldi. Mia gelmese keserdi de.
Toplan.
Pes edeceğime eşek olurum daha iyi.
Suyu zaten Gürcü.
Kuleniz saldırı altında.
Bir oradan gerideyiz ama kötü de oynamıyor. Şu tarafa gideceğim ya. Kule önemli değil.
Düşman katledildi.
Güzel. Onu da alırsınız. Onu da aldınız. Aldınız. Ben de Badang'a geliyorum. Stunla onu. Stunla onu. Tut onu. Tut. Ah be. Ben yine oynayayım. Oyna yine.
Geri çekil.
Yine de sadece bir
Oğlum beni kaç kere alacaksın? İçeride ne zaman kestin beni? Oha kesti. Oha. Kendi de ölür de.
Katledildi.
Atlantisi varmış da farmı da kötü. Vay arkadaş. Gerçi benle farmı eşit sayılır. Evet aldınız onu. Güzel. Onu da aldınız. Süper.
İşte bu tam krallara layık.
Tek kanat alalım şuraya. Yani bitmez de orada alın. Tutarlar. Tutarlar tutarlar.
<clears throat> Kimse bir şey görmedi değil mi?
Şu suyuya bir yardım etse miydiniz ya?
Yanında Lukas abin olduğu sürece büyüne bile
Garibim cebelleşiyor bir saattir.
Takımın lordu katletti.
dokunamazlar. Bu kutsal canavar kimseden korkmaz. Ama gözünü seveyim bana duymasın.
Çıkmış. Hadi Lolita. Güzel bir oyun. Güzel bir ultiye çözeriz bu işi.
Gözünü kırpma.
Ah, Çengi'yi aldı ama kesebilecek mi? Kesti.
Buraya kadar.
Dikkat edin.
Düşman katledildi.
Tamam. Lolita ulti. Lolita ulti.
Takım arkadaşın katledildi.
Çık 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 çık. Çık, hiçbir şeyim yok. Çık. Ya Lolita ulti atmadan ölüyorsun ya. Ulti atmadan nasıl ölüyorsun?
Takım arkadaşın katledildi.
Gözünü kırpma.
Çok bunaltıcı bir maç ya. Neyse aşağıdan bir kule gitti.
Yara bandı yapıştırıp kapışmaya devam.
Minyonlar sağ olsun.
Takımın bir kule yıktı.
Bazılarından daha çok iş yapıyor. Solda da kedilerim sevişiyor. <laughs> Minyonları biraz önde tutalım da Louis tehlikede.
Gözünü kırpma. Ye kafanı.
Yani Louis tehlikeli.
Saldır!
Aniden bir yerden çıkabilir. Şöyle minyonları önden tutacağım.
Takım arkadaşın katledildi.
Clint'e segment yaptılar.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Oyna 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 ölür.
Kuleniz saldırı altında.
Şunu artık bir tutun.
Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katlettin.
Arkaya.
Kimmiş söyle bakayım.
Arkaya.
Evet, Lukas.
Saldır! Düşman katledildi.
Geliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Aldım. Güzel.
Düşmanı katlettin.
Anca bıdı bıdı yap, sıfır icraat.
Gel gel gel. Minyon var. Ultim geliyor. Ultim geliyor. Toplan. Var mı ultin çengi? Tara. Güzel. Elinize kolunuza sağlık. Harika bir maçtı. Biraz yorucuydu. Yani birkaç kere dengesiz bir şekilde ölmüş olabilirim ama elimden geleni yaptım. Takımın eline koluna sağlık. Tabii birkaç kişi hariç. Onlar bizi bitirdi. Güzel bir maçtı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Yani şöyle bir maçta Clint'i görüyorsunuz 3.8. Yapacak bir şey yok. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Tekrardan iyi bayramlar.